Da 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 da. Battlefield 6'ya hoş geldiniz. Battlefield 6'dan selamlar. Conquest modunda Iberian Offensive Support Class RPKM LMG'sini kullanıyorum. Gayet güzel bir LMG. Böyle mid range, hafiften close combat izni veren bir LMG. Zaten kendisini böyle bir AR gibi kullanacaksın. Gayet güzel bir LMG. İşte ne yaptınız ya? Yol mol bırakmadınız ha. Ya böyle tankçıları seviyorum ya. Gider şimdi mayına basar ölür ha. Şu an tekim. Şu an tekim. Sevmiyorum. Böyle tek kalınca sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Çok yakında adamlar var. Adamlar B'yi almışlar. Aa! Doktor! Aa, doktor moktor yok aga, orada tank var. Gidin tankı kesin. Ben doktorluk yaparım. Siz dert etmeyin yani. Yat aşağı. Ben varım, ben varım. Bana sıkma. Aa, kendi tankıma şey yaptım ya. Hadi alıyoruz, alıyoruz. Şöyle. Cam basın, cam basın kankiler. Aa, ben niye mortar kullanıyorum ki? Bu haritada mortar pek işe yaramaz ya. Ne yapacağım? <laughs> Ne yapacağım şimdi ben? Ne yapacağım yani? Hani orada tamir eden support olsa onu keseyim. Öyle durdum yani, hiçbir şey yaramadım. Abi geliyorum, geliyorum. Oğlum bu nasıl bir taramaktı ya? Uçak savar gibi sesi var ha. Arkalandım ya. Arkalandım. Olsun.
Ya bir kere bir sağdan soldan birisi vurmasın. Ben önümdeki adamla savaşmak istiyorum. King adam. Ya sen adamsın. Allah kahretmesin. Soldaki adamı görmedin mi? Aa, lan pusumuş, vursana adamı. King adam ölme. Öldü. Abi çıkın şu kombattan. Ben sizin kombattan çıkmanızı bekleyemem ya. Ya şu adamı bir... Ama bir hata bende. King adam kaldır beni. King adam. Ya sen kralsın. Sen kralsın. Abi kendimi mi yaktım? Ha, sis bombasıymış lan bu. Ha, ben sis bombası kullanıyormuşum. Hayvan herif ya, ninjalanıyor orada. Oğlum nasıl bir savaş dönüyor? Şuradan araba geçti galiba. Evet. Evet, araba geçti. Neyi C'yi defend. Tamam. Komutan ne derse o aga. Şurada bir şeyler var. Sen de yat aşağı. Sen de yat aşağı. Tamam. Hadi inşallah arkalayacağım. Geliyorum abi. C'yi defend. Tank varmış ya. Tanka karşı bir şey yapamam. Aa, E gidiyor lan. Lan nasıl E gider? Oğlum şurada tank var, beni tankı. Abi E gidemez. Ben girerim E'ye. Hacı biz. Git başımdan.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Lan bana yardıma gelin. Abi orada ırk kestim ya. Bir tane mi bir infantry kulu gelmez bana yardıma. Tek başıma herkes ateş ettim orada. Bir infantry kulu gelmez mi ya? Tamam. Güzel. Bir kestik ama ilerlememiz lazım. Aa! Nasıl da pusmuş. Ulan ölü zannettim. Adam ölü gibi yatıyordu orada. Kaldır beni. King adım ya, sen adamsın ya. Ben medik oynuyorum, medik yapmıyorum, sen yapıyorsun ya. Çünkü sen de mediksin. Sen kralsın. Abi girdim. Abi savunun. Abi seviyorum ben bu silahı ya. Bu silah harbiden güzel silah. İşi bayağı iş yapan bir silah ya. Çok güzel bir silah ya. <laughs> Aa. Pompikledi beni. Dano ne? Dain gel, 6 metredesin. Gel ya da gelme, boşver, ben kalkarım. Lan tank varmış. Abi vurun şu tankı, vurun. Ya kaybetmeyelim, vurun şu tanka be. Enginarlar neredesiniz? Bize de tank yok ki. Yine enginar olmak istemiyorum abi. Bize niye tank yok? Bize tank burada. Ha, can azmış. Of. Tamam, burada bayağı bir infantry engelliyoruz ama. Ne yapıyorsun sen kanki? Yılanlıyor orada ya. Şimdi bakacağım ve öleceğim.
Oha ne sıktı lan bana. Aa, aa! M240L tamam. Arkadaşlar sonraki videoda M240L ile oynayacağım. M240L açıldı. Bütün LMG'ler açıldı. Güzel. Kankiler o tankı bakın kesmemiz lazım. Ben support oynamak istiyorum. Supportluk yapamıyorum. Tabi bu tamamen sizin hatanız değil. Hatanın %90'ı bende ama %10'luk kısımda sizde yani. Lan! Ya vurmayın. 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 Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Düşman tankı nerede? Bak bir kişi şurada arada. Adam kaçtı ya lan. Vallahi kaçtı. Şurada bir tane şey var. Hah.
Right, we have secured more objectives. Let's hold it.
Eyes on IED!
Ya yat aşağı. Abi şehir haritasında tank sürmek harbiden zor ya. Şimdi her yerde medik var. Her yerde medik var. Her yerde mayın var abi. Aa bak şekil A. Ah mayın oturdum. Çok güzel. Aa tank geliyor. Vallahi tank var orada. Abi tamir.
La o arkamdaymış adam. Oğlum düşman tank arkamdaymış. La buraya geçmiş. Nereden geçmiş? Dolaşmış mı böyle? Bizde D yok.
Hostiles now control Delta.
Hayır.
Let's go! Got med supplies over here!
Lan burada iki tane medik. Sadece tek bir tane enginar'a şey yapıyoruz ha. Ölür müsün? Kesiyor beni. Abi ben şimdi bu tank alırım. Mayın oturacak biliyorum. Abi buraya da mayın koymuş olamazlar. Nasıl ya? Lan şurada mayınlar var. Sen şaka mısın? Abi sen şakasın ya. Adam oradan rush diyor. Aa bak. Adam rushlıyor oradan. Geliyor mayın koyuyor. Ya araba siktir git, her yer mayın am. Sen dalga mı geçiyorsun araba? Adam her yeri mayınlamış ya. Bak rushlıyor oradan mayın koyuyor ya. Adam kendi üstümüze mayın koyuyor oğlum. Adam abi aman Allah'ım, her yeri mayınlamışlar ya, her yeri. Helal olsun be, inşallah kaybederiz yani, ne diyeyim yani. Bizim takım tam bir salak o zaman. Yani karşı takım bunu yapıyorsa bizim takım aptal yani. Adam bunu buraya koy. Ya bunu bizim mi? Ha bizimmiş lan. Bizim mi bu? Oğlum bizim değilmiş lan. El bombası. Buradan.
Listen in. Hostiles now hold more objectives. Out.
Be advised, hostiles are attacking Objective Echo. The battle is still being controlled by the enemy.
Ne oluyor lan?
We have secured more objectives.
Stun yedim.
Hold it. Move to attack the marked objective.
Abi çıktım gibi kesti beni ya. Bu maç gidecek çünkü burası mayın tarlası. Buraya tank mank sokamayız yani. Şu adam burayı full şuradan böyle yardırıyor. Şurayı mayınlıyor. Ondan sonra çıkıyor yani. Adam çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Aa. Adam oradan dolaştı kesti. Vallahi ya.
We are moving on Objective Echo.
Ölür müsün?
We've neutralized Objective Echo.
Ha, arkaladı.
Bravo is under attack.
Adam resmen yılanlamış yani.
We now hold more objectives. Keep pushing.
Abi işte yani şey çok önemli ya. Yani Engineer ve Support bu oyunda gerçekten çok önemli. Yemişim Assault'unu, yemişim Recon'unu yani.
We've neutralized Charlie.
We now hold more objectives. Keep pushing.
Beni nereden vurdu ya?
Objective marked. We need you
Beni bir yerden vurdu ama nereden vurdu anlayamadım. Yani yukarıda adam var galiba. Ya şu an öyle bir durum var ki her yerde adam var. Misal. Tank var. Adam var. Orada yanıyor birisi. Yansın.
We have Bravo under attack. Be advised, the enemy are now in control of more objectives.
Kaldıramam. Kaldırın kendinizi. Adam arabayı nereye sokmuş? Helal olsun. Tamam, kimse yok. Gelin gelin. Şöyle şunu atayım.
Attack support needed on the marked objective.
Aa, tank. Belki sis atıp hani görmesini engellerim dedim ama olmadı ya. Sen Enginar mısın? Ya sen adamsın.
Hostiles are attacking objective Charlie.
Of, keşke onu vursaydım. Lan C'ye gidiyor.
We've lost objective Bravo.
Tamam.
I've spotted an enemy tank to your north.
<laughs> Aa, tank varmış. Kötü kötü. Şu an durum kötü.
We are moving on objective Alpha.
Ölür müsün? Teşekkür ederim.
Charlie has been lost.
Adamlar aynı anda bütün şeyi aldılar ha. Kaldıramadım.
Move to attack the marked objective. Objective Echo is under attack.
D temizlendi resmen. Bir iki tane adam, o da öldü, tamam.
Objective Alpha.
O da öldü.
Objective Delta has been neutralized. Keep the momentum. Enemy lead is falling.
Abi sırada A var. Yok, B var. Bence B. Ne A'sı?
All right, we have secured Charlie. We are attacking Objective Bravo.
Aa, ben yani hata bende. Ben niye geçtim ki oraya tekrardan? Adam o ama ya adama da helal olsun orada. 3 kişi 4 kişi katletti. Sağdaki adam da vurdu. Vallahi helal olsun. Çapraz ateş. Biz de E'de takılıyoruz öyle. Takılıyoruz yani. Bir şey yaptığımız yok. Al C gidiyor. Aa, karşıdaymış lan. Ulan ben de bizim adam zannettim onları. Ne taradılar ha. Abi şu E'den bir çıkamadık ya. Vallahi billahi ne boktan bir yermiş ya.
We've neutralized Charlie. Be advised, hostile forces are still ahead in the fight. Let's regroup.
Orada yanar mısın? Hadi yanarak öl. Eh, yanmadı. 3. Olsun.
Marked objective.
Abi E gidiyor ya. Ya kimse kusura bakmasın ama ben E'nin gitmesini kabul edemem bir insanım ya. Adam P90'la yok etti ya.
İnsan sen de yani. Abi P90'cı gene. Insane. Tarzan eyvallah.
All right, we now hold more objectives. Keep pushing.
Slamlere koymuş. Abi bu savaşı kazanmamız zor ya. Harbiden zor.
All right, we now hold Echo.
Baksana adamlar yardırıyor. Şimdi D'yi almaya çalışırken diğer bayraklarımız gider.
Be advised, mission
E'de adam var. E'de birisi birisini vuruyor. Tank alırım. Tank patlar. Hadi aldım. Neyse önden şey gidiyor.
We are attacking Delta.
Dedim ben sana. Abi yok, adamlar çok güzel mayınlamışlar. Her yer mayın. Bizim ta base'imizde bile mayın var. Yani hiçbir şey yapamayız.
Be advised, enemy attack confirmed at Charlie. Marked objective under threat. Let's defend the position.
Ulan var ya bir umut. Çok minnacık bir umudumuz var ha. Arkadan. Çok minnacık bir umudumuz var. Yok ya, umudumuz yok. Ha, o umudumuz yok. Umut gitti. C gidiyor. Umut gitti. Umudumuz yok. Olsun. Güzel maçtı. Yani o şeyi de öğrenmiş oldum. O mayın olayını öğrenmiş oldum. Güzeldi, güzeldi. Adam oradan akıyor, mayınlıyor. Tank çıkarmana izin vermiyor. Araba çıkarmana izin vermiyor. Olsun, güzeldi.